Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ne oldu ya? <laughs> Bu videomuzda arkadaşlar fıstıklarımızın içinde bazı geçen yıldan ektiğimiz tutmayan, kuruyan fidanlarımız oldu. Bunları onların yerine aldık ekeceğiz. Bunların birazı UCB'lerimizin içinde. Biraz da geçen yıl aşıladığımız fıstıklarımız var onların içerisinde. İşte dağınık hepsinde var üçer beşer tane. Onları gezip tespit edip ekeceğiz. Aynı zamanda da arkadaşlar UCB'lerin son durumunu, bir de geçen yıl aşıladığım aşıların, 1 yaşındaki aşıların son durumunu sizlerle paylaşacağım. Güzel, zevkli bir video olacak inşallah. UCB'ler de görünce siz de şaşıracaksınız arkadaşlar büyümesine. Ben en son geçen yıl işte 10. ayda bir 11. suyunu verdim. Ondan sonra bir geçen gittim baktım. Açıkçası gelişimlerine inanamadım. Onun için bugün sizlerle onu da paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet. Şimdi 3-4 tane körümüz burada var arkadaşlar. Buraya dikeceğiz. Bunlar geçen seneki Siirt aşıladığım fidanlarım. Anaçları da buttum arkadaşlar. Bunları 4 yaşında aşıladım. Onun da sebebi biraz geç kalanlar oldu. Tam iyi bir gelişim sergilemeyenler oldu. Onun için dedim böyle hepsini birden aşılayayım. Onun için 3 değil de 4 yılında aşıladım. İşte böyle her yılda birkaç tane körü oluyor. Onları da her yıl bu fıstığın kültüründe var arkadaşlar bu her yıl kuruma olayı. İlla ki birkaç tane. İşte bazısı kök kurdundan, bazısı da kök boğaz enfeksiyonundan kuruma yapıyor. Onun da çaresi var aslında da hani böyle birkaç tane diye işin aslına bakarsanız kafa yormuyoruz. Yaklaş çukurun içine alıyoruz. Çukuru elinizden geldiğince derinleşin arkadaşlar.
50, 60 eşebilirseniz 70 santime kadar eşin. Ki kışın yazın havalar kızdığında toprağınız alttan nemini kaybetmesin. Fidanınız güzel bir çalışmaya devam etsin. Bakın bu yeterli. Yaklaşık bir 60 santim kadar oldu. Bu da fidanımız arkadaşlar.
Gözükmüyor ki.
Dediğim gibi buttun fidanımız. Gördüğünüz gibi fidanın sadece işte bir karışlık bir mesafesi toprağın dışında kalıyor. Arkadaşlar tüplü diktiğiniz fidanları kesinlikle çiğnemeyin. Ayağınızla kesinlikle çiğnemeyin. Bunu ben her videomda söylüyorum. Tüpsüz diktiğiniz fidanları da çiğnemezseniz olmaz. Tüpsüz diktiğiniz fidanları illa ki çiğneyeceksiniz. Ama tüplü fidanı çiğnerseniz, şimdi bunun kökü yumuşak toprak, çamur bir toprak. Ben bunu bir de çiğnediğimde arkadaşlar bu beton gibi olacak. Yani bu beton gibi olursa bunun içine damar nasıl büyür, nasıl gelişir? Ki öyle de devam edecek. Bundan sonra yani bu yıl boyunca o çiğnediğiniz alan sertleşip o şekilde de yaz boyunca devam edecek. Don şekilde devam edecek. Onun için çiğnemeyin. Çiğnerseniz fidanınız çalışmaz. Neden çiğniyoruz? Çiğnemedeki amaç toprak iyice hani sıkışsın, hava kalmasın diye çiğniyoruz. Onu da zaten verdiğiniz su hallediyor arkadaşlar. Suyu verince zaten toprak yine çöküyor. Gördüğünüz gibi bu can suyunu verince toprak zaten çöküyor. Çiğnemenize gerek kalmıyor. Çiğnemeyin. Bakın bunu kesinlikle söylüyorum size. Çiğnemeyin arkadaşlar. Çiğnediğiniz fidan büyümez. Kökü sertleşeceği için büyümeyecek. Onun için böyle hemen suyu verdiniz. Sağlı sollu da şöyle beller gibi çukurunu kapattınız, bu işlem tamamdır.
İşte bu kadar. Hepsi budur yani. Ha şimdi ben buna hayvan gübresi ya da hümik asit şu an için veremiyorum ama yazın tekrar sulayacağım için hümik asidi yazın vereceğim. Zaten onu da siz de göreceksiniz arkadaşlar. Hemen şöyle size geçen yıl aşıladığımız 1 yaşındaki aşılarımızı da bir göstereyim. Ver Yavuz'um. Bakın bir tanesi bu arkadaşlar. <clears throat> Geçen yıl buradan aşılamışız. Bakın şu da aşı. Şu küçük olan da aşı ama büyümemiş. Zaten bize bunun pek de bir şeyi kalmamış. Onun için kırdık. Şu aşımız güzel bir şekilde geliyor. Şuna bakalım. Yine bir tanesini buradan yapmışız. Bakın arkadaşlar 1 yaşındaki aşıyı. Çok güzel bir büyüme sağlamış. Bir tanesi de buradan. Şimdi ben bunu ağaç arkadaşlar gördüğünüz gibi anaç kalın bir anaç. Onun için teklemiyorum. Bu iki dalda hayatına devam edecek. Yani bir tanesini alıp bir tanesini bırakmayacağım. Bu şekilde ikisi de devam edecek. Şuna geçelim hemen. Bu yine biraz zayıf kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kalem, bir göz buradan atmışız. Bir göz de buradan. Biraz zayıf kalmış ama bu da önümüzdeki yıl bu açığı kapatacaktır. Şimdi şunu da birkaç tane arkadaşım sormuştu bana. Bu aşıları tepeden keselim mi diye. Şimdi arkadaşlar onu da hemen size şöyle göstereyim. Bakın şu ağaç üzerinde göstereyim. Bakın bu yine şu bir aşımız. Bu da bir aşımız. Ağaç buradan eğiliyor arkadaşlar. Bakın aşı buradan eğilmeye başlamış. Onun için bunu şu bölgelerden keserseniz olur ama dik giden da şeyi, aşıyı, yani düzgün çıkan aşıyı kesinlikle kesmeyin. Zaten alttan şimdi bu Nisan ayında buralardan da uyanacak bu dalımız, bu aşımız. Onun için boya fazla kuvvet veremeyecek. Yan dallar da açılacak. Dediğim gibi eğriliyorsa, aşınızın üç tarafı eğriliyorsa kesin, eğrilmiyorsa kesmenize gerek yok. Mesela bakın şu iki tane yine aşı güzel kalın bir şekilde gelmişler. Bunları kontrol takip edeceğiz. Eğer eğilme olursa uçlarında şöyle şuralardan bunları keseceğiz ki aşımız, anacımız doğru bir şekilde çıksın gelsin. Yine şu son olarak şurada bir tane göstereyim. Bakın mesela bu tek aşı arkadaşlar. Aşımız buradan yapmışız. Çok güzel bir şekilde büyümüş. Bunu kes, böyle olan aşılarınızı kesmeyin. Yani bunun tepe noktasına vurum yapmayın. Çünkü dediğim gibi buralardan dallanacağı için fazla boyuna süremeyecek. Bu da lider dik dalımız olacak bizim. Onun için bu aynı şekilde devam edecek hayatına.
Şimdi buradan bu arazimizden sizlere hem ekmeği gösterdik arkadaşlar, hem de 1 yaşındaki fıstık ağaçlarımızı gösterdik. Buradan şimdi buraya iki tane daha eşeceğim ben. İki tane daha körümüz var. Onları da dikeceğiz. Hatta bir tanesi şurada. Şurada bir yerde. Onu da geçen yıl pullukla, beşli pullukla arkadaşlar derin sürüm yaparken fazla derine inememiş. Yani esas kalın damarı yan gitmiş. Onu öyle söktük ki şu anda sökülmesi benim için daha iyi oldu. Çünkü ben her zaman beşliği sürümlerimde kullanıyorum arkadaşlar. Yani şimdi sökmezsem büyüse, koca ağaç olsa yine bir gün sökülecekti. Onun için bir an önce sökülmüş olması işin açıkçası benim için de iyi oldu. Şimdi buradan UCB'lere geçeceğiz arkadaşlar. 4-5 tane de UCB'lerin içinde geçen yıl ektiğimizde kuruyanlar oldu. Onların böyle eşip dikmesini de yapacağız. Orada da size UCB'leri göstereceğim arkadaşlar. UCB'lere geçince tekrar görüşürüz. Nasıl, kolay mı Yavuz?
Taşımaktan daha kolay.
Allah Allah. Tamam, ben fidanları taşıyayım. Sen çukurları eş. Oradan vurma, karşılıklı vur. Heh. Haydi 60 santim eşmen lazım bunu. Haydi.
Boş ver.
<laughs> Burası köyümüz. Kilis Merkez Başmağara Köyü arkadaşlar. Merkeze bağlıyız. Şu da benim ev. Şurası. Tamam mı?
Az daha.
Hani daha 30 santim olmuş. <laughs> 5 tane o kalından seç. Bir tane de bak arkada var oğlum. Ha o. Onu da al. 5 tane kalından seç. Evet, UCB'lerin içine geldik arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben geçen sene 10. ayda en son bunun 11. suyunu verdim. Ondan sonra da hani şöyle yol kenarında ama şurası hemen yol, arabanın önü. İşte içine gelip ilk kez geçen defa bir baktım. İnanılmaz bir kök kalınlığına ulaşmış arkadaşlar. Boyunu görüyorsunuz. Hemen hemen benim çene seviyeme geliyor. Yani 1.70 civarlarında. Kök kalınlığını da şöyle parmağımla bir kıyaslayın. Hemen hemen parmağımın kalınlığında.
Şöyle şuna geçelim. Yani daha önce de tamam bunları gösterdik ama yapraklıydı o zaman arkadaşlar, bu kadar net belli değildi kalınlıkları. Ama şimdi çok iyi bir şekilde gösteriyor kendini. Bakın. Yine aynı şekilde bu parmağımdan kalın. Bayağı bir kalın, hatta şuralar falan daha kalın. Bunun ben tepesini vurdum arkadaşlar. Şuradan. Onu da bir bulabilirsem size. Çünkü bunun daha fazla benim boyumdaydı. Bu yaklaşık 1.80 boylarındaydı. Daha fazla uzamasını istemedim. Onun için tepesini vurdum. Şöyle bakıyorum bir yerde vurduğum tepeyi bir bulabilirsem. Neyse, yoktur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle genişten bir alayım size. Baya güzel bir fidan oldu. Yine aynı şekilde hemen şuraya yanına da bir bakalım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bunun da tepesini vurdum. Halen sürmeye devam ediyordu. Bakın. Şöyle göstereyim size. Bunun da tepesini vurdum. Bunların tepesine ne olmuş ya? Bu da gayet güzel arkadaşlar. Hemen şuna geçelim. Onun bir yanında. Evet, bunun tepesi burada. Bunun tepesini buldum. Bakın arkadaşlar şu şeyin boyuna, kalınlığına. Yani şu kök kalınlığını şöyle bir göstereyim size. Parmağımdan kalın. Şu da tepesinden vurduğum dal arkadaşlar. Bunu da ekleyince bakın böyle, bunu da ekleyince benden uzun oluyor. Durun şuna. Gözükelim bakın. Benden uzun. Gelişimi yani gayet güzel bir fidan. Şuna da bir bakalım hemen. Bakın bunu da tepesine vurmuşum. Bu da benden uzunmuş. Demek ki. Bakın şöyle kök kalınlığına, parmağımın hemen hemen iki katı kalınlığında arkadaşlar. Yani yarı çapını alamadığımız için sadece yan yana görüyorsunuz. Ama parmağımdan bayağı bir kalın. Şu üst tarafta vardı Yavuz. Orada da olması lazım. Şu bir sıra daha git. Oraya bırak sen onları, iki tane daha al. Çünkü 4 ya da 5 tane yanılmıyorsam. Şunlar da merengiçler arkadaşlar. Hemen bunlar da bir kıyas yapalım. Şimdi tamam biz UCB'ler iyi diyoruz. Aleykümselam. UCB'ler iyi diyoruz ama melengiçler de önümüzdeki yıl aşıya gelecek arkadaşlar. Onun da garantisini vereyim size. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu da gayet güzel bir şekilde kalınlaştı. Hemen şu yanda bir taneye daha bakalım.
Bakın. Nasıl netleyelim, şöyle dur. Bakın bu da yine güzel kalınlaştı arkadaşlar. Yani bunun da 1 yaşında değil de hani UCB'ler 1 yaşında aşı olacak. Bunun da size 2 yaşında aşı olma garantisini veriyorum. Bu da melengiç anacı arkadaşlar. Şimdi bu yıl dikeceklerimiz de buttum anacı. Onlar bir yıl geriden geriden gelecek ama onun kıyasını da yine yaparız sizlerle beraber. Yine görmüş olduğunuz gibi burada bir melengiç daha var. Ha, bu biraz ince kalmış ama bu da dediğim gibi bu da seneye aşı kalınlığına ulaşacak. Çünkü bu yıl kök sürdü, kökleşti. Önümüzdeki yılda, yani bu yıl uyandığında çok güzel gelişeceğini düşünüyorum onun da. Onlar dördüncü mü oğlum?
Evet.
Onlar dördüncü. Onları da hele şu şey var ya. Şuradaki şu beyaz topraklı var ya. Oraya bırak. Orada onlara da bakarız. Onları bırak, gel şu suları da alalım oğlum. Evet, bu videomuz da burada sonlandı arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim bunları. Hani bilgilendirici amaçlı değil ama görün istedim yani nasıl olduklarını. Zaten bu yıl bu UCB birleri tekrar Siirt'e aşılayacağız arkadaşlar. Aşı videosunu da yine burada çekeceğim. Zaten onu da detaylı bir şekilde daha Nisan ayında uyanıp da Haziran ayında aşı yaptığımızı düşünürseniz daha bayağı bir kalınlaşacaklar. O zaman da görmüş olursunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.